Evet. Merhaba sayın seyirciler. Bugün gördüğünüz gibi arılarımız var. Burada kaç tane var? Dur hemen size şöyle göstereyim. Arpa diyor. Yok, arpa değil. Ha. Yok, tarla değil lan bu. Ha. Seçenekler, tohum, yıl bazlı oyun süre. Çalışma süresi. Yakıt ne kadar kullanılmış, eyvah eyvah. Ha. Talaş. Bak giderim tam karışık tayını yaparım. Tamam mı? Bir tane de şey de buraya. Aa, bizim şey var mıydı ya? Bizim şey var mıydı arkadaşlar? Bizim buğdayımız var mıydı? Yok, 0 litre. Tamam. Evet, bugün dediğim gibi bugün arıcılığı arı diye kaldım. Arıcılığa tekrardan başlıyoruz. İkinci kez bu işi yapmaktayım şu anda. Tabii ki de siz o bölümü seyretmediniz. Tövbe tövbe, bir an kaçmaktı. Zaten burada benim şey değil, ekibin şeyini kullanıyorum. Oğlum bu niye burada ya? Yani siz, ben mi bunu buraya koydum? Yoksa ekiplerden biri mi koydu? Ya ben hiç görüşmem lazım. Oh. Ben niye biçer? Doğru, hemen alayım. Biz bazı traktörlerimizi sattık. Da bir tane traktör eksik şu anda. O traktörü ben bir bulabilirsem.
O traktör hangi tarafta ya? Case. Case Q truck. Şeyle mi gitsem yoksa Fendt'le mi gideyim? En iyisi Massey. Massey ile gideyim. Massey Ferguson 77 o 15'e gideyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ters tuttu. Şu hızla geçsek iyi olur. Heh. Şöyle de gidelim. Hop geldi. Hop indi. Hop şap. Neyse bakalım. Hangi bu taraftan inilmiyordu. Bu taraftan iniliyordu. Artık yani cidden de benim şey çekmem lazım, çit. Çit çekmesem unutuyorum yani bazı şeyleri, çit. Bir şey söyleyeyim, biz niye şey çit çekmiyoruz ki? Çit. Vallahi de bile de biz yani niye çit çekmiyoruz? O da var. Niye bilmiyorum. Hayvanlar yok mu? Yokmuş. Allah artık ne kadar çok fazla şey varsa. Tüm arıları, arıları, barılı, barı dedim ya. Ne alaka bar. Kapattık. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, soktu bir tanesi. Aa, elimi bir tanesi elimi soktu ama neyse. Şifadır. Hop şunu koyduk. Hop şunu da şöyle koyduk. Öf. Hadi. Heh. Hadi ama. Şu süreci bir tık daha hızlandırsak acaba olmaz mı ki? Diyorum hadi. Hadi arı, hadi bir petek daha. Bir petek daha. Olmazsa 4-5 gün yatarız. Attıktan sonra ben gider şu şeylere bakarız. Tamam, bu kadarmış. 3 kasa yani 3 olsa 400 litre ise 3 6 bir saniye. 4 4 1400 daha, 400 daha, 400 daha, 400 daha, 1400 ediyor lan. 1400. 1407 ama değişik ya, yok. Şunu da bir zahmetle şuraya bıraktım. Zaten bırakacaktım da neyse. Bizim bir tane teleskopik şeyimiz var. Burada olması gerek. O niye yok? O niye yok? Yok. Ay yok, varmış. Yok da yok. Arılarımız da var. Tamamdır. Şimdi bir gidelim. Üstümüzü başımızı değiştirelim. Benim bir işim var. O işe bir gidip şey yapalım. Burada değiştiriyoruz. Hangisini yani şu anda şehre gidiyoruz. Şunu da yazalım. Şöyle çok güzel bir elbise gibi düşünüyorum. Ha bu ya da tamam. Bir bunu giydik. Bir tane daha giydik. Ayakkabıyı değiştirdim. Şöyle şey yapalım, spor ayakkabı. Tamam. Bir de şöyle şapkamızı değiştirelim. Giants'ın şeyi yok mu ya? Dase değil. Giant. Giants'ın bir tane olması gerekiyordu. Yokmuş. Tamam. Seçtik. Renk olarak seçmeyeceğim. Evet. Ben mikrofonu kapatıyorum çünkü bizim eve birileri geldi. Size sonra yazarım.
Evet, traktörümüze bir şey almayı düşünüyorum. Mazot, hani mazot. Dur, durur musun? Tamam. Gel. Aslında biz domuz beslesek güzel olmaz mı ya domuz? Vallahi bayağı bir para kazanırız ha. Ama almayı düşünmüyorum. Hemen acilen şeyde de gidelim. Bazı alacağım bazı Malzemeler var. Onları alacağım. Hırdavat, mırdavat bir şeyler işte. Neyse. Göremedim lan arabayı. En iyisi yavaş. Bura ne ya? Ha, burası şeyin. Ahmet'in çiftliği. Tamam. Ben ya bu adam bak, bu adam var ya, öyle bir adam ki gidip de traktörleri var ya, traktörlerini satıyor. Sattıktan sonra var oyuna girip de tekrar alıyor. Bizi gönderdi. Abi mesela bura bizim mi? He yok, bizim tarlaya da mı uğrasak acaba? Uğrayak mı lan? Ama bizim tarla daha var ki. Baya var hem de, baya baya. O zaman biz şeyde uğrarız dönüşte. Hangi tarla ya? Hem bir hem iki yavaş. Tamam. Şeyden gideriz o zaman. Hani o bir tane şey var ya, köprü. Köprünün üstünden giderken tarlalardan geçeriz. Of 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 of. Dönüşüm. Aa, duramadım. Ha, ben bu arabayla baş edemiyorum. Dermişim. Yavaş gitmeyi öğrenmen gerek ve nasıl gaza basıyor.
Anladım. Bir arabayı şuraya bir yerlere bir yere bir şey yapalım, tamam. Park ettik mesela. Hele şükür. Bacaklarım benim her tarafım. Oh temiz hava. Oh. Spor. Kitli. Buraya da mı kapatmışlar? Odermatt. Biliyorum ne olduğunu. Ama söylemeyeceğim. Burası da full kapalı. Hastaneye mi bir gitsem hani kan kiosk open. Open neydi ya? Open kapalı mı ne? Ne oluyordu da? Open kapalı oluyordu. Of gel şuraya doğru ya. Allah bana ben oyunda bir tarafımı mahvettim ama. Kahve. Burası da biz burada kahve yemiştik ekiple. Hatta birisi bir kere bir şeyi kırdı da bardağı. Baya yani o zaman baya bir kişiydik. Sıra sıra geldik. 16 kişiydik. Kaç kişi oturduk lan? Baya bir. Onlara da şey götürdük. Pizza. Bir de orada da yedik zaten. Hele şükür hastane. Hastane. Öğlen. Evet. Şeyler yok. Tamam anlattım ben. Asansörle mi çıkayım, asansörle mi çıkayım? Hadi lan asansörle çıkalım.
Bir. Birinci. Oh, olmuyor. Bura ne? Heh. Burası da mutfak bölümümüz. O zaman bayağı bir kalabalık ekiple gelir. Zaten buraya mahvettiler. Bazı kişi bozdu da hatta. Öf, asansör gelmiyor. Geri gitmiş. Aa. Heh. Dur. Geldi. Ah, merdivenle çıkacağım. Yukarıya. Alarm çaldı lan. Bu ne ya? Ben de diyorum niye her taraf masmavi. Burası da cerrah bölümü. Yer yer bölüm bölüm ekleyeceğiz buraya artık. Teras kat. Oh, mis gibi teras kat. Aa, bizim market. Bizim bayi. Bari birkaç tane eşya alayım da hemen ay şey yaparız işte. Dizel diyor lan. Ben bunu kaldırabilir miyim? Bence kaldırabilirim belki. Heh. Bir de bu var. Bir tane. Tamam. İki tane de bundan aldık. Tamam mı? Tamam tamam. Bir tane de şey alacağız ya. Merdiven. Merdiven bize var mıydı? Var. Ama ben bir tane daha almak istiyorum. Yani yedek. Yedekten durursa dursun yani. Bizim bir tane de tırmık var mıydı? Hayır, bize tırmık var mıydı? Vardı o zaman nerede? Biz onu kaybettik. Zaten.
Satsana bir şunu. Ben gidip de tekrardan alacağım. Hani cidden ben nasıl onu kaybettim? Nasip şu. Ha, remork, evet. Bir tane şu tarz. Hadi şundan. Burada şuna. Yok. Bu ne? Ha, bu yan. Hani yandan başlatan bir şeymiş. Böyle değil ya. Ha. Kapak yok. Kapak istemez. Biz direkt böyle bir şey yaparız. Şöyle olsun. Bir de bom bom bom. Bir de ne alacağız? Ay. Bir de şu. Ha. Bala. Anası için. Ha, slash takviyesi diyeceğim. Slash takviyesi alamayız ki biz. Ne biz ne konuşuyoruz? Ben ne konuşuyorum ki? Alamıyorsam ben ne konuşuyorum? Evet.